Türkiye'de yaklaşık yedi buçuk milyon Twitter, otuz milyondan fazla da Facebook kullanıcısı var. Bu verilerle Türkiye dünyada ilk sıralara yerleşiyor bile. Peki bunun sebebi ne? Sosyal medya baskı ortamını yırtan yeni bir dinamik mi bizim için? Sokaklarda yazı yazılan duvarların, tuvalet duvarlarının kapılarının yerini artık sosyal medya mı aldı? Teknolojinin özgürlük ortamının oluşmasında yeri ne acaba? Arkadaşımız Ömrüm Kara hazırladı bu dosyayı. İzleyelim bakalım.
Önceki yıllarda baskı ve yasaklara karşı isyanlar, siyasi fikirler, platonik aşklar sokaktaki duvarlara, umumi tuvaletlerin kapılarına, direklere, hatta ağaçlara yazılırdı. Şimdilerde yine tek tük bu tip yazıları görmek mümkün ama eski oranla yok denecek kadar az. Peki ne oldu bu yazılar? Daha doğrusu fikirler.
Sokak hareketlerinin, sokaklara, duvarlara, kapılara, işte çeşitli yerlere yazılan şikayetlerin, tepkilerin, e, duyguların yerini artık sosyal medya aldı diyebiliyoruz.
Artık duvarlara bakmaktansa bilgisayarımıza bakıyoruz. Hepimizin elinde işte e, teknolojiye bütün süratiyle ulaşabileceğimiz donanıma sahip telefonlar var.
Türkiye'de yaklaşık yedi buçuk milyon Twitter, otuz milyonu aşkında Facebook kullanıcısı var ve istatistikler kullanıcıların çoğunun gençler olduğunu gösteriyor. Peki sosyal medyada verilen tepkiler bir gençlik ateşi mi yoksa sosyal medya baskı ortamını yırtan yeni bir dinamik mi?
Gençlik hareketi bence dememeliyiz çünkü A B grubu ve karar verici topluluk çoğunlukta, özellikle Twitter'da. Siyaset, medya, ticaret üçgeninde bir takım tabii ki baskı unsurları söz konusu. Bu bazen otosansür olarak da kendini gösterebiliyor. Bazen dengeleri gözetme açısından da kendini gösterebiliyor. Bu işte dengelerden ya da hesaplardan kaçmak isteyenler için en kolay demokrasi tepkiyi sergileme yeri olarak sosyal medyayı söyleyebilirim.
Peki sosyal medyanın bir yaptırım gücü var mı?
Her tepkinin bir yaptırımı yok e, ama en azından sesi duyurma şansı sağlıyor. Yani e, tepkilerin bazıları sonradan e, sonuç getirebiliyor. Örnek vermek gerekirse yakın zamanda ortaya çıkan e, T C örneği var. İşte önce Facebook'tan başlayıp sonra Twitter'a sıçrayan ve insanların isminin başına yazmaya başladığı T C. E, belki çok milyonlarca kişi bunu yapmadı ama oradaki hareket bir görünürlük oluşturdu ve hemen Sağlık Bakanı'nın bununla ilgili e, durumu tekrar değerlendirmesiyle karşı karşıya kaldık.
Genel olarak baktığımız zaman hani e, çok da fazla böyle hükümetlerin ya da işte başımızdakilerin diyeyim çok fazla böyle e, tavırlarını, hareketlerini sosyal medyaya bakarak düzenlediklerini ya da politikalarını düzenlediklerini söyleyemeyiz.
Ve bir başka merak konusu, Türkiye sosyal medyayı kullanmada dünyada ilk sıralarda. Nasıl ve neden?
Türk toplumunun da zaten kanlı canlı hareketi seven bir toplum olması, özgürlüğüne düşkün olması, bu özgürlüğüne düşkünlüğün sonucu olarak da fikirlerini beyan etmeye çalışması, işte demokrasinin gelişmesi.
Peki teknoloji gerçekten özgür bir ortam getirdi mi?
Getirdi. Hep klasik söylüyoruz yani herkesin bir medyası oldu. Takipçi sayısına bakmaksızın herkesin de yüz elli bin, iki yüz bin, üç yüz bin takipçisi yok belki ama söyleyecek bir sözü var orada.
İşte biz Atatürkçü bir e, toplumuz.
Psikolog Esin Nur Yıldız'ın bu konuya yaklaşımı biraz daha farklı.
Freud'un bir deyişi var, çok da sıkça kullanırım. Freudian bir terapist olarak der ki, e, medeniyet var olmadan önce insanoğlu daha özgürdü. Medeniyetle birlikte özgürleştiğimizi zannediyoruz ama özgürlüğümüzü bir şekilde kısıtladı. Çünkü e, her şeye çok rahat ulaşım, çok kolay ulaşım, çok büyük kitlelere ulaşım, beraberindeki sorumluluğu da sonsuz, e, sonsuz anlamda azalttı. Başka şeylerin arkasına saklanıp kaçabilmemize neden oluyor.